İyi akşamlar. Bugün 7 Ekim 2010 Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, üniversitelerdeki türban sorununu hemencecik hallediveren YÖK, icraatlarına tam gaz devam ediyor. YÖK şimdi de üniversitelerdeki polis sayısının arttırılmasını talep etti. Özellikle sivil polisler yoluyla üniversitelerin huzurunu, refah ve mutluluğunu arttırmayı hedefliyor. Tabii canım, üniversitelere dolduracaksın sivil polisi, hatta her 10 kişiden 9'u polis olacak. Bak bakalım o zaman üniversitelerde sorun morun kalıyor mu?
Sivil polis, sivil polis, üniversitede ne yapıyorsun?
Öğrenciyi gözüme kestiriyorum, sonra da merkeze alıyorum.
Sevgili rektör, sevgili rektör, sen neden sus pus oluyorsun?
Ben koltuğumu seviyorum, kaybetmekten korkuyorum.
Ey öğrenci, ey öğrenci, acaba sen ne yapıyorsun? Koyun gibi seyrediyorum, hiçbir tepki vermiyorum. Artık her şeyden tırsıyorum. Bir süre sonra da alışıyorum. Mi?
Sayın seyirciler, bugünlerde herkes Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisindeki Osman'ın dramını, Cemile'nin başına gelenleri ve Ali Karolin ilişkisini konuşuyor. Karolin demişken meğer o Karolin'in içinde ne fesatlıklar varmış sayın seyirciler. Bakın siz de görün.
Nabız düşüyor.
Oksijen artırın.
Sayın seyirciler, uçuş simülatörü, deprem simülatörü derken simülatör de artık tanıdığımız şeylerden biri haline geldi. Örneğin uçuş simülatörüne binip uçuyormuş gibi uçak kullanmak, deprem simülatörüne girip deprem oluyormuş gibi sarsıntıyı yaşamak artık mümkün. Sıradaysa bir başka simülatör var. Muhabirimiz Beşir'in hazırladığı haberi izliyoruz efendim.
Evet Anchor, şu anda bir alışveriş simülatörünün içindeyiz. Bir belediyemiz bu alışveriş simülatörünü parası olmadığı için alışveriş yapamayan vatandaşlar tatmin olsunlar diye devreye soktu. Çok da iyi oldu. Onlar burada gönüllerince alışveriş yapıyorlar. Daha doğrusu alışveriş yapıyor gibi yapıyorlar. Arkadaş, nasıl gidiyor alışveriş? <laughs> Vallahi alışveriş çok güzel gidiyor abi ya. Allah bu simülatörleri koyandan razı olsun. Bak bak şimdi ben bir şarküterideyim bak. Sucuk aldım, pastırma aldım. Allah ne verdiyse topluyorum. Bak bak lan kuşbaşı et alıyorum. Bak iyi seyret bak. Allah'ım kuşbaşı et alıyorum. 20 sene sonra kuşbaşı et alabildim ya. İnanamıyorum. Kuşbaşı et. Kuş kuş. Kuş kuş. <laughs> Eyvah! Adam mutluluktan gitti Sayın Anchor. <laughs> Neyse, ne diyecektim ben? Sanal ortam işte bu derece hayatımıza girmiş vaziyette sayın seyirciler. Dizilerde sanal intikamlar alınır, intikam aldık zannederiz. Filmlere sanal senaryolar yazılır, mutlu olduk zannederiz ve sanal alışveriş yapar, doyduk zannederiz. Ne diyeyim? Yedirenler utansın. Afiyet olsun.
Efendim, türban sorununa çözüm arayışları ile birlikte eski bir tartışma olan Türkiye-İran olur mu tartışması da yeniden gündeme geldi. Yıllardır ara ara tartışıp duruyoruz hep. Türkiye-İran olur mu? Türkiye-Cezayir olur mu diye. Peki niye hiç tersinden düşünmüyoruz? Mesela İran-Türkiye olur mu? Cezayir-Türkiye olur mu diye niye sormuyoruz? Kendimize güvenimiz mi kalmadı? Yoksa yönümüzü mü yitirdik? Ya da saçma sapan tartışmalarla ömrümüzü tüketmeye alışık olduğumuz için mi aklımıza gelmiyor tersi? Ne dersiniz? Türkiye adam olur mu? Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.